Okullar 1 Mart tarihinde açılacaktı. Böyle bilinmekteydi ancak bir gün erteleme gerçekleştirildi. Bu ertelemenin sebebi de pazartesi günü 1 Mart tarihinde gerçekleştirilecek olan kabine toplantısı. Kabine toplantısında Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri üzerine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir sunum yapacak. Yine Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk orada gerçeklikleri ortaya koyacak ve bu kapsamda bir yol haritası tekrardan belirlenecek. Özellikle iller bilindiği üzere kategorilere ayrılmıştı. Düşük riskli, orta riskli, yüksek ve çok yüksek riskli. İşte bunlar son veriler, yani masada olacak. Buna göre bir şablon ortaya çıkacak. 15 Şubat tarihi itibariyle köy okullarında eğitim öğretim yüz yüze başlamıştı. 1 Mart itibariyle de özellikle 8. ve 12. sınıflar, ilkokul kademesindekiler, bunun yanı sıra mesleki ve teknik Anadolu liseleri, çok programlı Anadolu liseleri, güzel sanatlar liseleri ve spor liseleri eğitim öğretime yüz yüze başlayacaklardı. Özellikle saymış olduğum bu liseler uygulamaları dersleri yüz yüze alacaklardı. Bir gün ertelendi ve 2 Mart tarihine kaydırıldı. Kabine toplantısında son durum ele alınacak. Özellikle il ve ilçelerdeki durum değerlendirilecek ve bunun ardından da 2 Mart tarihinde yüz yüze eğitim resmen başlayacak. Yüz yüze eğitimle birlikte 2 Mart tarihinden itibaren de sınavlar başlayacak. Öte yandan 16 Nisan tarihine kadar da ikinci dönem sınavlarının yapılması noktasında da yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın yoğun bir çalışması var. Bununla ilgili de şablon belirlenmiş durumda. Tabii ki pazartesi günü de önemli bir toplantı, kabine toplantısı var. Başkan Recep Tayyip Erdoğan bu toplantıya başkanlık edecek. Dün Cuma namazı çıkışı İstanbul'da yapmış olduğu açıklamada Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri ilk günden bu yana değerlendiriliyor ve bunun üzerinden kararlar alınıyor demişti. Ve bununla ilgili de yine pazartesi günü Bilim Kurulu'ndan çıkacak olan bu tavsiye kararlarının masada olacağını, oldukça önemli çünkü kısıtlamalar kalkması bekleniyor 1 Mart itibariyle artık Türkiye normalleşme sürecine gidiyor. Kademeli bir şekilde bazı illerde gidilecek, bazı illerde tamamen kısıtlamaların kalkması muhtemel. İşte bununla ilgili Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sunum gerçekleştirecek. İller kademelere bölündü dedik. Hem renk skalası olarak belirli ayrımlar yapıldı. Düşük riskli iller maviyle gösterilmekte. Orta riskli iller sarıyla, yüksek riskli iller turuncuyla, çok yüksek riski olan iller ise kırmızıyla gösterilmekte. Örneğin çok yüksek riski olan noktaları saymak gerekirse Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Buralar çok yüksek riskli, yani buralarda kısıtlamaların kalkması imkansız görünüyor şu an itibariyle. Düşük risklileri saymak gerekirse şu an itibariyle Şırnak ve Hakkari örnek, bunlardan iki örnek. Hem nüfusun az olması hem yoğunluğun az olması nedeniyle buralardaki vaka sayıları oldukça düşük seviyelerde ve buralarda düşük riskli iller içerisinde mavi kategoride yer almakta. Başkent Ankara orta riskli görülüyor. Burada kademeli bir şekilde kısıtlamaların kalkması muhtemel. İstanbul ve İzmir için ise onlar birazcık daha yüksek riskli noktalarda turuncu kategoride yer almakta. Oralarda ise kısıtlamaların kalkmaması beklenmekte. İşte bunların her biri böyle il il değerlendirilecek ve kısıtlamalar hangi ilde kalkacak, hangi ilde kalkmayacak, bunların her biri belli olacak. Tabii ki aşılama programı da oldukça önemli. Hangi illerde ne kadar aşılama yapılmış, bunlar da önemli parametrelerden bir tanesi. 1 Mart tarihine çevrilecek gözler gerek yüz yüze eğitimde gerekse kısıtlamaların kalkıp kalkmayacağı 1 Mart tarihi akşam Başkan Recep Tayyip Erdoğan ekranların kameralar karşısına geçtiğinde netlik kazanacak diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.